Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Streamers Life Simulator videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bilgisayarı başlatalım. Arkadaşlar, hatırlarsanız en son yeni bir sistem düzmüştük. İşe başlayacaktık. İşe de başlayamamıştık.
Şimdi başlayacağız.
Ha, şimdi yüksek ihtimalle başlarız. Dur şöyle yapalım.
Yanında her zaman ben varım.
Ha, yine Ali var arkadaşlar. Şöyle.
Acaba niye varım? <laughs> Aynen.
Oğlum bilgisayarı kapat. Bir ihtimal deneyeyim dedim.
Dur la, gene güzel durdu.
Bok mu güzel durdu ya, şuna bak.
Ökü. <laughs> Arabaları göster.
Neyse bu burada kalsın, biz onu kaldıracağız. Dur önce OBS'ten bakalım dur. Şimdi yayında açalım.
Araba.
Sputri. Steam Lab'e de açalım. Sana da 2000 takipçi olmuş bu arada. Şimdi.
Araba.
Dur. Durdan ne anlıyorsun güzel kardeşim?
Valla hiçbir şey anlamıyorum.
Blender'a gireyim ben bir şunlara bir şey yapayım, komik bir cevap verin. 1195 dolar para kaldıracağım. Şimdi ne kadar kaldıracağım?
Hı.
Şak. Tamam. Şimdi millet bir 240 kişi şunu izlesin, bir kendine gelsin.
Hep birlikte arabalara bakalım.
Lakers. Bu değil, pardon. Sohbete benim onları açıkla.
Bok gibiyse niye izliyorsun orospu çocuğu?
Onun annesinin eline vereyim. Çok küfür etme sen yine de. Hikaye anlatak. Bir gün bir sahabe yolda giderken
<laughs> İki at.
arabaları incele. Bak bu var 11.000 dolardan başlıyormuş. 7.000'e de varmış. Yaşı gerekiyor.
Ya amına şimdi bunları geç ya.
Bak 19.000'e Megane var.
Ulan avradım.
Porsche var. Ferrari var.
Oğlum, net biz en pahalı arabayı alacağız.
Bir tane daha Porsche var. Biz de işte 32.000 liraya almam. 11.000 liraya alırım önce. Para çekemedim.
Eşeksin.
Para hayır yapmam.
21 bin liraya alırız bu arada. Bak hele 21 bin güzel ha.
Aa bak ben banlamadan şeylerim banlıyor. Şimdi ben ne yapacaktım?
The Last of Us oynayacaktım. Last of Us.
Ha ananı avradını. 300 dolar para var.
Reklam.
Agresif cevap. Agresif. Senin ananı var ya domaltırım kardeşim. Sen benden nasıl konuşuyorsun lan götür.
<laughs>
Şimdi dur bir reklam vereceğim hadi. Güzel resimler hakkında konuş.
Bu da çok şey yapıyor ya.
Takip et lan göt.
Ha, benim Instagram'ımı yaz.
Aynen aynen.
Instagram demişim, şeyimi yaz. YouTube'umu.
Yok.
Göt veren. <laughs> Takip et lan göt yazmış.
Seyircilerden biri size küfür etmiş. Annesine çok yaratıcı bir küfür et. Senin annenin yatakta beleni kaçırırım ben göt. Şimdi bir gün 135 dolarmış. Dur ben bu paranın hepsini kredi kartıma atayım da şunu alayım. 184 dedi dayı. Sevgi dolu olmalı. Bir tane parça 135 dolar. Kampanyayı başlat. Steam Lab'den gelen
Göt veren yayını kapattı.
biliyorum. Steam Lab'den gelen parayla şey yapacağım.
<laughs>
Faturalarımı ödeyeceğim. OBS'i de kapat usta. Şimdi dur. <clears throat> Önce şunu ödeyeyim. Tamam. Şimdi bana Blender ne zaman ödeme yapacak?
Hadi işe kayıt olacaktık.
İşte nereden? Ha şuradan dur.
Workers yazıyor aşağıda.
O ona girdim, o moderatörler için. 1268 dolar para yapacakmış. Abone hedefi 600'den yüksekmiş. 400 abonem varmış. 2425 takipçi. Ortalama canlı yayın görüntüleyici ödemeler yarın sabah hesabımda 1268 dolar para olacak. Go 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 go. Tamam.
Bilmiyorum.
Onu da kapat. Bilgisayarı da kapat. Bir saat sonra mı? Ben yemek yemiyorum lan hiç.
Duş da alak dur.
Onun dolabı niye eline aldın göt?
Yanlışlıkla oldu ya.
Yat uyu uyu bir kere uyu.
Şimdi bir saat sonra uyuyabilirsin ya. Bir kere daha duşumuzu alalım.
Oha mı?
Uyuyalım kalkalım, zaten hesabımızda 1200 dolar para oldu. Tamam.
Ne diyeceğim? İşe gir.
Şey gideceğim dur.
<coughs> GTA var mı la bu oyunda?
PlayStation alırsam acaba PlayStation'daki oyunları oynayabiliyor mu? Fortnite. <laughs> Tamam dur. OBS yayını başlat. Şunu al. Hepsini oku. Şunu kapat. Tamam. Şimdi beyler bayanlar. Şimdi siz biraz gelin. Ben biliyorsunuz mu 1268 dolar para kaldırdım. 278'miş. Sistem toplama. Reklam göstererek şunlara. Sus ve beni izle. Ezik mi? Orospu çocuğu. Ben bu moderatörleri başına mı aldım ya? Kafamın tası iyice atmaya başladı ha. 400 abonemiz olmuş, çok iyi. Kapat, ben oraya baktıkça kafamın tası atıyor. YouTube'dan bir gelirimiz var mı bakalım. Yükleme. Şunu sil. İki tane video atacağım şimdi. Yükleme. Sohbet. Bende de bayağı video varmış ya. Ne atak? Streamlab'tekileri de okuyor.
Dur ya. Bir dur ya.
Ne oldu lan?
Basıldım.
Kim yine geldi?
Acaba.
Yayınla. Yine bağışı kapattım. Oğlum bak çok bağış gelmeye başladı. Hepinizden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şunu şöyle yap. Ben ne yapayım biliyor musun Ali? Ben dinliyorsan. Şimdi 1330 dolar param var, şaka zamanı. Çok zeki bir şaka yap. Ben yanlışlıkla yine mi kapattım onu? 415 abone olmuşuz.
Ekran paylaşımı şey oldu ha, küçüldü, büyümüyor.
Nasıl yani?
Hiçbir
Onun ekran paylaşımı tam ekran olmuyor artık. Niye?
Dur. Şimdi tamam. Ben niye buna girip girip duruyorum? Onlara gitmelerini söylüyorum arkadaşlar. Çünkü ben öyle sizin bildiğiniz yayıncılardan değilim ha. Standlar. Dur. Sat. Bu üşüyordu. Annesi hakkında konuş. Şimdi anakart. Pahalı bir anakart alabilirim.
Taner ekran paylaşımı
Açık.
açık değil bu arada.
Dur. Şimdi
Şimdi oldu.
Ter onu açınca oyunda kasmaya başladı. Şakasam ucuz bir şaka yap. Kamera almayacağım ama oyun konsolu alsam mı lan? Ekran kartımı bir yükselteyim ben. Ekran kartına karışmamaya karar verdim. Şunu alalım bir tane. İşlemci Gaming 1'de. Ama yeter artık. Ben daha her yayın açtığımda hackleyecek mi? E Z P O E Z P O. Dur ben senden paranı alacağım sana. Bu Lucas'ı bir bulayım ben. Şimdi benim Intel A2 Gamer A1 yok. Pahalı bir şey mi alsam? Intel. Yayın nedense hatırladığım komik bir anıyı anlatalım. 300 dolar da bu sepetimiz ne kadar oldu? Bakalım. 800 dolar. RAM 8 GB lan 700. 800 dolarsa 500 dolar param var. 500 dolar da öyle çok bir para da değil. Bunu aldık. Ekran kartına karışmayacağım. İşlemci aldım zaten. Fare 500 dolar param var kardeş. Klavye de alabilirim bak.
Dur, ben klavyeyi buradan almayayım arkadaşlar. Hatırladım, komik bir anı söyle. Dur, gideyim hemen bir yemek yiyeyim. Oo. O zaman ben bunların hepsini yiyeyim. Çok bir yarar da dokunmuyormuş. Neyse. Nasıl gidiyor lan? Su gibi gidiyor. Dur. İnsanlar bunu yapalım. Sepetimizi onaylayalım. Sepetimizi onu 491 dolar param kaldı. Steam Lab'den de param çekeyim. Yine Ali bir yere gitti.
Geldim göt.
Heh. Tam da Ali bir yere gitti dedim lan.
<laughs>
Dünya Geoid. Her şeyim neredeyse full lan. Bu yayın güzel oldu.
Ha.
1021.
Ne kadar param var?
Dur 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 dur. Hayır. 1021 kişi yayındaydı. Bir blender'ı bassaydım var ya. Ne kadar para vermiş? 148 dolar buradan para aldık. Şimdi Ali ben şey yaptım. Dur.
Ha.
Taba bas, şunu kapat bir. Dashboard. 640 dolar geri param oldu. Gittim biraz sistemi yükselttim. Bak bir uyuyayım, kalkım aldığım şeyleri göstereyim sana.
Ha.
Sonra şimdi gidip bir klavye mouse alacağım. 600 dolar paranın hepsini çekeceğim.
Ha işe başlayacaktık işe işe.
He, o bir nasip olmadı lan.
<laughs>
Şimdi şunu da aldım. F. Bunlar nerede? 2.45. Bu kaç? 2.45. Bu 3. Tamam. Zar disk. 50 GB, 100 GB. Bununla bunu değişiyorum. Bunları gidip satarım. 100 GB. İkisi de 100 GB oldu şu an. Şimdi I'ya basıp şunu kapatalım. Kapatamadık. Bilgisayarı başlatalım. Şimdi faturalarımı ödesem diyeceğim. Buradan atayım direkt arkadaşlar. Hiç oraya yürümeyelim. Şimdi açılırsa begim tamam. Bana mesela ne zaman şey verecek? 2 gün. Ben kadar paraya çekeyim de şu monitörü düzenleyeyim. Monitör gidip geliyor. Cüzdana aktarma.
640 doların hepsini hesaba attık. Hesaba aktar, cüzdana aktar. 640 doların hepsini cüzdanımıza aldık.
Ayılana gazoz, bayılana ayran.
Şimdi gideyim bir şuraya bir klavye mouse'umu da alayım.
Ha.
Ne kadarmış? 432 mi? 400 mü? 280 mi?
<laughs> Yok vazgeçtim. Alma.
Alacağım.
Abi bir video kaç dakika oldu ya?
Bak bak. Video daha 16 dakika olmuş.
Hmm. Şey yap. İşe gir artık.
Klavye alayım da dur. Ya dur, klavye de almayayım hatta.
Klavyemiz var bu arada ya. Aa, bunu alak artık.
Ne kadar param var? 640 dolar param var. Zor seyir para. Bir tane 600 dolara adam akıllı bir RAM aldık inşallah.
Bir daha satamıyoruz da. 600'e.
Satabiliyoruz.
600'e satamıyoruz.
Tamam, o doğru. Bilgisayar kapat. Kaç GB'mış RAM? Bu kaç GB? 1 GB? 3 GB dedim, nasıl? C'ye basıp şunu açalım. Şunu da satayım mı lan?
Abi. He lan. Sen bir işe gireceksin, işe işe iş iş.
İşe gireceğim, dur. Gideyim bir şunları satayım.
Abi işe girmek bu kadar uzun sürmez ya.
Ya sana ne kardeşim, belki ben girmek istemiyorum.
Çalışacaksın kardeşim. Eşek gibi çalışacaksın. Adam gibi yiyeceksin.
100 dolar, 180 dolar, 200 dolar.
Pazarlık yap.
%81 kaybettim.
Benim sayemde kazandın.
267 dolar.
Bir daha bir daha bir daha.
4.
Göt.
Yapamıyoruz bir daha. O da benim bildiğim.
O borcu da bir sıcak diyor, bir soğuk diyor, bir yatak diyor, bir işe.
Onun da kafası karışık.
O da eşek işte, göt göt.
F'ye basak. Tava da bas.
Ayılana gazoz, bayılana ayran.
Tamam, 300 dolar paramız var. Bunu game yapalım. Bu daha inmemiş. Ne oynayayım la?
Şey, Kontara Strike. Aa, Fall Guys'ı deneyek mi bir kere?
Onu oynadım ki ben genel ananı. Şunu kapat. Fall Gang. Daha 90 cips gol aldım, çok iyi. Ben ve sakın banlama, tamam. Sen banlamayın ha çocuğu durduk yere. Moderatörler. Banlanacak adamları banlamazlar. Şuradan Blender'ımı da açayım da dur.
Baktım yayın patlıyor arkadaşlar. Baktım yayın patlıyor, Ali direkt bu şeye koyacağım. Reklam 90 saniyelik reklam bir basacağım.
O sırada 5000 lira götümüze girmiştir. Bu ne?
Dayı dur dayı.
Taner bence çık amına koyayım.
Oğlum 20 FPS hayırdır. Dark Souls'a hiç girdik mi?
Kantı.
He, bunu oynayacağım.
He.
Bu güzel, bu beni sardı bu oyun. Oyun yapalım.
<laughs>
Evet, oyun açılana kadar başlıyorum. Biraz chat'i oku, tamam. Abone oldu, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kitabın nokta koyup 23 dolar atmış. Çok çok teşekkür ederim gerçekten. Kralın geldi, annem gelmiş o zaman. Bu kanalda çok uzun çok sıkıldım.
Oy.
Şimdi buradan devam. Şimdi ben bunu yaparsam mükemmel. Dur bir dakika. Miner'ımı açık bırakayım ben. Çünkü o göt geldiğinde ben bir daha basacağım onu. Bu sefer ben basacağım. Hayırdır? Dayı ben bunu yapamayacağım. Adım kadar eminim ha.
Bayılana gazoz, ayılana ayran.
Daha nasıl? Ananı avradını. Dayı nasıl ya? Şunu da al. Kardeşim ananızı sikerim ben yayın yaparken gelmeyin, amınıza koyarım.
Oyun oynuyoruz şurada.
Kafamızın tasını iyice attırdılar ya. Bu zor ha bu arada.
Bundan sonraki nasıl acaba? Ama sarıyorlar.
Der bunda böyleysek, bunda böyleysek öbürünü ana sikim. Ciddi çok gıcıma gitmeye başladı.
Sardı sardı dedin.
Sarıyor ama harbi sarıyor.
<laughs>
64 dolar. Reklama bir bastım 700 kişiye.
<laughs> Şeye gir. Zifa çok kötü. Zifa çok kötü.
Seri katilim, benim meslek seri katil. Yayını da kapattı. Şu insin de. Abone, iyi abone oluyorlar ha.
Oho yazmış.
Mesela şimdi kaç abonem var? 3000 takipçim var. Partner olmak için ne gerekiyor? Gerekli koşullar 5000 takipçi.
Taner işe gir. Taner işe gir.
Dur.
Taner. Taner işe gir. Taner.
La dur dur. Bir şey gerek hadi. Hadi bu sefer gire gel hadi. Hatta bir sonraki videoda girelim arkadaşlar. Burada bu videoyu kapatıyorum. Video like atıp kanala abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Aşağıda Ali'nin kanalı var, ona da abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.